Evet, Kahramanmaraş ilimizdeki birçok tekstil firmasında makineleri bulunan Rieter İplik Makineleri ve KİPAŞ Holding tarafından düzenlenen çocuk şenliğine hepiniz hoş geldiniz çocuklar.
Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası, KİPAŞ Holding ve İplik Makineleri Üreticisi Rieter İşbirliği ile Türkiye İhracatçılar Meclisi Prefabrik Kentte Yaşayan Çocuklar İçin Moral Etkinliği düzenlendi.
Deve, cüce, cüce, bir çıktı, iki çıktı, üç çıktı, dört çıktı. Bunları alalım aşağıya. Yaklaş, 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 yaklaş arkadaşlar.
Burası Türkoğlu ilçesi Lojistik Merkezi'nde Tim Türkiye İhracatçılar Meclisi ve Azimut tarafından kurmuş olduğu, 20 yıllık kurmuş olduğumuz prefabrik evler.
Bir. Sakin. Gel, iki. Gel, üç. Gel. Sakin, sakin. Dört. Beş.
Burada bugün Kahramanmaraş'ta birçok iplik fabrikalarımızda iplik makineleri olan Rieter firması ve KİPAŞ Holding olarak ortaklaşa düzenlediğimiz çocuk şenliği olarak bir etkinlik düzenledik.
Beş. Beş. Altı. Çocuklar çıkmayın saniye. Kaç oldu? Bir saniye bekle. Bir dakika, bir dakika, aşağıya, aşağıya.
Burada kalan ailelerimizi, çocuklarını güzel bir gece geçirmesi için güzel program yapmaya çalıştık.
Çocuklar. Çocuklar, merdiven var orada merdiven. Açıl gel şöyle.
Bugün burada çocukların deprem psikolojilerini biraz olsun atabilmeleri için bir araya geldik.
Gel şöyle bakayım. Mesafeye. Güzel. Burada kal. Az daha geriye çık. Çık, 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 çık.
Çocuklara çeşitli aktiviteler ve ikramlarımız oldu.
Sen gel. Gel, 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 gel. Bakın şöyle. Burada dur.
Öncelikle çocuklara güzel bir yemeklerini yiyebildikleri, kaynaşabildikleri bir ortam yaratmaya çalıştık.
Evet, gel, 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 gel. Buraya gel. Burada dur. Tamam, burada dur.
Akabinde çeşitli yarışmalar, yüz boyamaları, müziklerle birlikte biraz olsun eğlendirmeye, oyunun iyileştirdiği bir proje yaratmaya çalıştık.
Açıl, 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 açıl. Size güzel bir oyun yapacağım şimdi bakın. Açıl, açıl, açıl bakın. Açıl, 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 açıl. Burada kal. Arayı açın bakalım. Açın.
Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz.
Arayı açın biraz. Kediler. Köpekler.
Gerçekten çok büyük bir emek var, çok büyük bir özgüvenle çalışan bir ekip var.
Miyav. <laughs> Evet.
İnşallah bu gece biraz olsun unutup onların yüzünde tebessüm olabiliriz.
Açıldık mı? Bakın kaç kişi oldu. Tamam.
Düzenlenen etkinlikte çocuklara yemek ikramlarının yanı sıra palyaço ve çeşitli müzik etkinlikleriyle gönüllerince eğlenme fırsatı yakaladılar.
Güzel bir şey yapıyoruz ve çok güzel bir şeyler oynadık ve hamburger yaptılar ve çok güzel bir yemekler yapmışlar.
Ben göremiyorum abiler seni. Şimdi bir tane daha yapayım diyeceğim aynısından da çok kalabalık, açamıyorum alanı.
Çok eğleniyoruz.
Bunu ben de yakalarım, bunu ben de yakalarım.
Bugün eğlenceler yapıldı, hamburger dağıtıldı.
Hazır mıyız?
Mutluyuz.
Başlatıyorum.
Burayı seviyoruz. Herkese teşekkür ediyoruz.
Kim yakaladı? Kim yakaladı?
Vallahi ne yapak abi, oyunlar falan oynatıyorlar, çok güzel.
Birisi yakaladı.
Burada adamlar bir eksimiz falan olduğu zaman Allah'a şükür yardım ediyorlar.
Tamam, gel. Gel yanıma gel, gel. Gel sen de orada dur.
Yani mutluyuz.
Orada dur. Sen üstüne başlayacağım.
Yüzü boyadık, hamburger yedik, parkta oynadık, yarışma yaptık, hamburger yedik, arkadaşlarla oyun oynadık.
Yakalayacak mısın? Başlıyorum. Başla! Başla!
İşte biz de memnunuz, sevdik.
Evet.
Güzeldi. Tekrar olmasını istiyorum.
Çocuklar
Burada bir selamlama konuşması yapan Rieter İplik Makineleri Genel Müdürü Ali Özsamsun, böyle bir organizasyona eşlik etmenin mutluluğunu yaşadıklarını söyledi.
Kahramanmaraş halkıyla beraberiz. Böyle güzel bir günde de bizleri davet ettiniz. Sağ olsun Kipaş Holding'de yöneticileri, sahipleri böyle güzel bir şeye vesile oldular. Hepinize geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi eğlenceler diliyorum. Hoşça kalın.